Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, görüntü olarak da çok güzel bir tuzlu kek yaptım. Bol sebzeli bu arada. Çocuklarınız eğer sebze yemiyorsa bu tarifle rahatlıkla yedirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi sıvı malzemeleri karıştırmayla tarifimize başlayalım. Karıştırma kabına 4 tane yumurta aldım. 1 su bardağı sütü ekliyorum. 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Ekledikçe biraz biraz karıştıralım. Şimdi 1 su bardağı sıvıyağ ekliyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Sebze yemeyen çocuklarınız bile bu tarifle çok güzel sebze yiyebilirler. Çünkü hiç anlaşılmıyor içinde pırasa, kabak falan olduğu. Çok lezzetli oluyor. Şimdi 1 su bardağı mısır unu ekliyorum. 1 su bardağı normal un ekliyorum. 1 tane kabartma tozu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Biraz acı seviyorsanız baharat miktarlarını biraz arttırabilirsiniz veya sevmiyorsanız azaltabilirsiniz.
Şimdi sırayla sebzelerini ekleyeceğim. Öncelikle bir tane orta boy havucum var. Rendeledim. Bir tane kabak rendeledim. Sonra suyunu sıktım. Bir tane de kabak ekliyorum. Bir tutam dereotu, bir tutam da maydanozum var burada. Bunu da ekliyorum. Şimdi karıştıralım. Güzel sebzelerin birbirine geçmesini sağlayalım. Son olarak da pırasa ekliyorum. Pırasa da ben 2 tane kullandım. Pırasa biraz yoğun olursa daha güzel olur. Yani 2 dal vardı bende. Biraz büyükçe bir tabak pırasa ekliyorum. Bu aşamada çırpıcıyı bırakıp bir tane kaşık yardımıyla karıştıracağım, tahta kaşık. Böyle bol sebzeli. Karışımım hazır. Şimdi yağlamış olduğum muffin tepsim var. Ona koyacağım. Güzelce yağladım. Şimdi bir kaşık yardımıyla koyuyorum. Muffin kabınız yoksa düz bir tepside de yapabilirsiniz. Kek gibi. Böyle de yapabilirsiniz. İlla muffin kabında yapmanıza gerek yok. Ben böyle porsiyonluk olması açısından muffin tepsisi kullandım.
Şimdi üzerlerine susam serpiyorum. Çörek otu da serpebilirsiniz. Ben susamlı yapacağım. Şimdi fırınımı 180 derece çalıştırmıştım. Şimdi pişmesi için fırına veriyorum. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol ederek pişireceğim. Sebzeli tuzlu keklerim fırından çıktı. Güzel piştiler. Yalnız çok sıcak. O yüzden biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra kalıptan çıkaracağım. Servis tabağına aldıktan sonra görüşürüz. Keklerim hazır. Şöyle muffin kaplarına da koydum. Çok daha şık oldu. Bir misafiriniz geldiğinde, çay saatlerinizde, kahvaltı sofrasında gerçekten çok güzel bir lezzet. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini açarsanız tariflerimden ilk önce siz haberdar olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oraya da günlük tarifler de atıyorum. Instagram bağlantım YouTube'da var. Oradan tıklayıp Instagram'a da takipçi olabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.